Sapçiz kanala hoş geldiniz. Almanya'da spor salonunda bir gece başlasın. Evet, şimdi hazırlandım. Ee, tanıtayım ya bari salonu gelmişken, değil mi? Şimdi salon bu şekilde, gördüğünüz gibi soyunma odası kabinleri var. Ee, bunlar kartla okutmalı olarak çalışıyor. Ben yüz on bire koydum. Şöyle gelelim. Şurada bir küçük tuvalet ve burası da banyosu. Almanya'da e, duşakabin bu şekilde açık. Ve burada açık duşlar. Kimse kimseyi yadırgamıyor. Burada bile çırılçıplak soyunuyorlar. Ee, bunlara alışık olmalısınız buraya geldiğinizde. Şu karşı saunaya çıkıyor, kapalı bu saatte, o yüzden orayı gösteremem. Şurası solaryum gördüğünüz üzere. Şurası alt kat, orada biri çalışıyor, onu göstermeyeyim ben. Burası bacak çalışma alanı gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim. Şurası içecek otomatı. Buradan L-karnitinli içecekleri içebiliyorsunuz. Kartınızı okutarak üyeliğinizde eğer varsa. En alt kata sonradan ineceğim. İzin isteyeceğim. Diyeceğim çekebilir miyim? Hayır derse idmanı yukarıda yapacağım. Şu an salonda iki kişiyiz zaten. Bir o var bir ben varım. Şöyle burası lobi. Şöyle göstereyim. Burası recovery alanı sanırım. Şurası E-Gym. E-Gym'in olayı Flappy Bird oynuyorsun. Ağırlık kaldırıyorsun ama makineye hiçbir ağırlığı takmıyorsun. İşte şu an kırk saniye dinlenme verdi. Ardından bir dakika boyunca yardırıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Gayet yeterli alanlar mevcut. Koşu alanları, benchler vesaire vesaire böyle. Aşağı katta böyle. Aşağı katın zeminini ben daha çok seviyorum. Sert bir tatamiden yapılma. O yüzden genelde aşağıda çalışıyorum. Burada da yine içecek otomatı var. Mesela geldin buraya, idmanını yaptın ya da idman öncesinde güzel bir kahve içip şurada oturup sonrasında antrenmanına girebiliyorsun. O konuda gayet iyiler. yirmi dört saat açık. Gym yirmi dört. Bu bölgede oldukça yaygın bir spor salonu markası. McFit gibi bir şey işte. Şimdi adama bir sorayım çekimde sıkıntı var mı yok mu diye.
Tamam, sıkıntı yok. İznimizi aldık. Neden yapıyorsun dedi. Kanalımızı söyledik. Şimdi bakalım bugünkü planımız da neymiş. Ben bu arada bunları WhatsApp'ta şu şekilde arşivliyorum. İşte spor salonu cuma günü mesela. Yazıyor ne yaptığım. Ne varmış? Sırt varmış, göğüs varmış, karın varmış, omuz varmış, bisep varmış. Okey, başlayalım o zaman. İlk hareketimiz lat pull down. Gimbal kardeş, beni takip edeceğim mi? Güzel. Isınacağız şimdi. Hoppa. Bu çok tatlı ya. İnanılmaz tatlı görünüyor. Kameraya bir isim koyalım. Onu yorumlarda belirtsenize. Kameranın adı ne olsun? Anlatamam ya şu an nasıl bak. O kadar mıncıklayasım var ya. <laughs> Dur fotoğrafını çekeceğim. Çok tatlı ya. Şu materyal birazcık ellerimi acıtıyor. Bunun yumuşak olanı vardı ama bulamadım onu. Sırf bunun için yukarı da çıkmak istemiyorum. Aşağıda antrenman yapması daha keyifli çünkü. Ama bir rahatsız etti ya ufak. Olsun. Bir set kaldı, sonra bu ızdıraptan kurtulacağız. Oh, şimdi sırada ne var? Adam gitti. Aynen, spor şimdi içeri girdi. Güzel ya, biz bizeyiz artık. Adamın yanında da çok konuşmak istemiyorum. Gerildi bayağı çünkü. Beni çeker misin? Ben, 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 beni. Beni çeker misin? Heh, buradayım bak. Heh, aferin sana. <laughs> Sonunda ya. Seni şöyle.
Suyumuzu alacağız. Su. Şimdi birçok kişi diyor ki bu adam bu saatte niye spor salonunda, video için mi? De hayır, yani şöyle diyeyim size. Ben disiplinli bir insanım. Hayatımda disiplin benim için olmazsa olmaz bir rol alıyor. Ve şöyle, Almanya'ya geldiğimdeki süreç, yaşadığım durum, psikolojik olarak hissettiklerim, bunlar bana biraz ağır geldi. Ve o olduğum insandan çok uzaklaştım. İnanılmaz bir kilo aldım. Kas kütlem eridi. Kilo aynıydı ama yağ torbasına dönüştüm. Hala da öyleyim. Ama bir ayda dokuz buçuk on kiloya yakın bir kilo verdim. Disiplini hayatıma tekrardan kavuşturdum. Şu an benim en büyük sorunum işsizlik. Bunu da ortadan kaldırdığımda hayatımı düzene sokmuş olacağım. Bunun için de disiplini hayatımdan eksik etmemem gerekiyor. Ve ara sıra bunu hatırlatmam gerekiyor. Ve bunun en belirgin yollarından bir tanesi de, herkesin yolu farklıdır. Benimkisi de spor. Şimdi diyeceksin ki e neden bu saatte? Bu saatte olmasının sebebi öncelik olarak kendimi o konfor alanından çıkartmak. Tamam mı? Bunun önceliği bu. Kendini konfor alanından çıkarırsan bu hayatta hep rahatsız olman gereken, rahatsız hissetmen yerlerde oraya aitmiş gibi hissedersin. Hani bir söz vardır, İngilizceden çevirisi tam olarak çevirebilecek miyim bilmiyorum. Ee, yolunuz cehennemden dahi geçiyorsa orası size aitmiş gibi düşünün ve yürüyün diyor. Aynen öyle. Hani bir yıl içerisinde sosyalleşmedim. Birçoğunuz beni tanıyorsunuz. Hiçbir şey yapmadım abi. Kötü bir yerde çalıştım. Kendime yakışmayan şeyler yaptım iş bakımından. Ee, hedeflerimden çok uzaklaştım. Hayatımın bir yılı resmen gitti. Ama kazandığım tecrübe derseniz fevkaladeydi. Genel ait olduğun yerden gitmek, e, güvenmemen gereken insana güvenmek, buna benzer şeyler. Beni çok olgunlaştırdı, bakış açımı çok değiştirdi bu durum ve bununla beraber bunun altında kalacağımı hissettim bir dönem. Atlattık abi. Şu anda tamamen geleceğime odaklıyım. Ee, yanı sıra da şu anlık hobi olan şu iş tamamen kendi psikolojimi iyileştirmek için de bana yardımcı olan sosyalleşme işi şu kamera sayesinde mümkün. Kick'te yayın açıyorum. Neptunian Demon kullanıcı adım. Birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Onun dışında işte hani evin içinde baktım, bu bu şekilde tam oturmadı gibi hissettim. Dedim ki ulan hani zaten aklımdaydı benim içerik üretmek ama hani düşündüm, ulan Avrupa'nın göbeğindesin. Sen yapmayacaksın da kim yapacak? Sosyal anksiyeten yok. İnsanlardan çekinmiyorsun. Girişimcisin. Çakalsın. Hani <laughs> Tilki gibi düşünebiliyorsun, kurnazsın. İşin iyiliğinden çok kötülüğünü anlayabiliyorsun. Kazıklanma ihtimalin düşük. Stresli alanlarda başa çıkabiliyorsun. Dedim niye yapmıyorum ki? Tek soru işareti kurguydu. Kesip biçme muhabbetini kavradım. Şu an videoyu size izletebiliyorum. Lan seti unuttuk. Oo, hyper extension varmış. Vücut ağırlığıyla yaparız ya. Ekstra bir şey almam. Arkadaşlar ne kadar ağırlık kaldırdığınızın bir önemi yok. Önemli olan ne hissettiğiniz, ne kadar yoğun hissettiğiniz. Bu önemli olan. O yüzden kimisi vardır, absürt bir örnek, bununla çalışır. Kimisi vardır, bununla çalışır. Hani bu tamamen kişiden kişiye değişir. Çünkü herkes farklı, herkes farklı anatomide, herkes farklı e, vücudu çalışmış durumda. Kimisi vardır iki yıldır spor yapıyordur, kimisi vardır ilk günüdür. Bu gibi detaylar var abi. O yüzden spor salonundaysanız kimseyi çalıştığı ağırlığa göre yargılamayın derim. Oldukça yanlış bir şey. Bu hareketi ilk kez yaptığımda çok korktum. Hani bu nasıl oluyor gibisinden YouTube'dan bile video izlediğim vardı, biliyor musunuz? Oldukça garibime gitti de şu anda da gidiyor. Tamam, sağlam. Ağzımın üstüne çakılayım istemedim çünkü. Böyle daha mı iyi ya? Ellerim sallansa ne olur acaba? Bakayım. Konforsuz. Siz yapmayın abi. Siz ya belinize bağlayın ya elinizde şöyle yapın. Ama mikrofon var diye yapmıyorum ben. İnerken de tutun. İnin abi. Bu hareketten sonra da bence beklemeyin derim. Biraz yürüyün derim. Çünkü arka kas grupları da çalışıyor bacakta. Detecting face track enabled. Teşekkürler. Ayak konumuna bakıyorsun hocam. Doğru mu? Dizlerini güzelce yasladın. Eminsin ve kendini bırakıyorsun. İnsan bir görüşürüz der ya. Yobaz. Bu hareketten sonra başınız da dönebilir ha. O yüzden alışkın değilseniz ağırlıkla yapmayın. Ben kendimi bugün çok iyi hissetmediğim için rutin yapıyorum. Hani çok bir şey zorlamıyorum ama biraz hafif çalışıyorum diyeyim. Sallıyorum. Lateral raise'de seksen yapıyorsam dört set, bugün elli yaptım. Hani ya da cable row'da ne bileyim kaç yapıyorum ki? Cable row altmış falan yapıyorum. Çok abanmıyorum. Bugün elli yaptım. Bunu da normalde yirmi kilo şeyle yapıyorum. Hani şununla. Bu kaç? Bu on beş. Hani bununla böyle gidip geliyoruz. Tercih etmedim. Motion'u da zaten hissediyorum ama verimlilik yüzde yüz olmaz bugün. yüzde yetmiş olur. Ama en azından olur.
Yüzde bir bile iyiye gitseniz bu sizin için kârdır. Bunu bu şekilde e, bir mentalite edinmeniz gerekiyor. Bir şeyi hiç yap, hiç yapmamaktansa şu kadarcık bile yapsanız bu sizin için kârdır. Disiplin. Disiplin her şeyi yüzde yüz boostlamak değil. Aa yapacağım. Aa, bu değil. Rutinin dışına çıkmadan esneklik kazandırabilirsiniz hayatınıza. Ben bunu şu an size sporda gösteriyorum ama bunu entegre etmek hayatınıza sizin elinizde. Spor bunun için çok büyük bir yardımcı faktör. Ama dediğim gibi çözümü değil. Çözüm sizin zihninizde. Sizin en büyük düşmanınız kendi zihninizdir. Bunu asla unutmayın. Zihninizdeki o e, size kötü şeyler fısıldayan düşüncelere bir at olarak hayal edin. Siz de kendiniz bedeninizde bir insan. O bedeninizin o size kötü şeyler fısıldayan o atı evcilleştirmeye yöneltmeniz zorundasınız. Bunu başardığınız an bu hayatta elde edemeyeceğiniz şeylerin sayısı çok azalır. Gerçekten. Hani hiçbir şey yüz, garantisi yoktur bu hayatta ama belirli bir şansla o oranı yükseltebilirsiniz. Yani bu tamamen sizin elinizde olacak olan bir şey. O yüzden hayatınıza disiplini entegre etmek zorundasınız. Başarılı olmak istiyorsanız disiplinsiz başarılı olmak, disiplinli başarılı olmaktan çok daha zordur ama mümkündür. Ya kimisinin yanında şans olur, kimisinin yanında başka bir şey. Ama en çok tercih edilen, en basit olan yol disiplin edinmektir. Bunu rahatlıkla size söyleyebilirim. Bu şekilde koyayım. Dumbbell shrug. Ay. Çok ağır girmek istemiyorum ama normalde yirmi yedi buçuk yirmi arası yapıyordum da on yedi buçuk yapayım ya. Ama ilk set on beş yapalım. on beş iyidir. Kolay gelecek ama en azından motion. Şimdi çoğu insan bunu dik yapıyor. Belini dik tut. Hafif kollar önde. Bu şekilde daha iyi olur. Çünkü kolun açısı biraz daha kapalı ya. O kas grubu daha iyi çalışır ve bunu yaparken sağa sola bakmayın. Bunu çok tavsiye etmem. Kasılırsınız ve inanılmaz ağrılar peşinizi bırakmaz. Şimdi arkadaşlar, disiplini neden hayatınıza entegre etmek zorundasınız? Biraz bundan bahsedeyim. Standart bir insansınız. Sizi ailenizden başka hiç kimse düşünmez. Tamam mı? Ne yaparsanız kendinize yaparsınız. Kimsenin umurunda olmazsınız. Kimsenin. Sadece kendi annen, kendi baban. Hani bu bir gerçek. İlk iki gün üzülürler. Üçüncü gün elini ayağını çekip kendi bildikleri yolu izlerler. Ha, bu benim için geçerli mi? Değil. Hani gerek ailesel olarak gerekse arkadaşlarım bakımından ben çok iyiyim. Tamam mı? Hiçbir sıkıntım yok. Daha fazlasını isteyemezdim. Yakın arkadaşlarımdan çok memnunum. Buradan da hepsini kocaman kocaman öpüyorum. Aile konusunda da hiçbir sıkıntım yok. Bu konuda ne yaparsam yapayım hepimiz, hepsi benim arkamda. Ama bunun rahatlığıyla yaşayıp onlara yük olmaktansa kendi ayaklarınızın üstünde durup onlara yardım edip kucak açıp Daha güzel bir bağ edinmek sizin elinizde. Çünkü sizi seven insanlar sizin daima mutlu olmanızı isteyecektir. O yüzden ne yapıyorsanız kendiniz için yapın ama çevrenize de kapılarınızı kapatmayın. Çünkü size iyi gelecek bir şey yakın çevrenize de oldukça iyi gelebilir. Örnek veriyorum, ben zengin olsam bunu yakın çevremle paylaşmak çok isterim. Mutlu ettikçe mutlu olan bir insan olarak bunun güzel bir şey olacağını tahmin etmek zor değil. Para önemli bir hedef. Ama paradan daha önemli bir hedef varsa bu da huzurdur. Huzur en önemlisidir abi. Benim şu an ilk hedefim huzur. Sonrasında para. Bu iki hedefe ne kadar uzağım diye soracak olursanız maalesef çok uzağım. Ne zamandan beri burayı çekiyorsun acaba ya? Subject lost. Hadi canım ya, ciddi olamazsın. İki yüzümüzü çevirdik hemen küstün ya. Ha? Gel. Gel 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 gel. Oy oy gel buraya. <laughs> Sen ne kadar tatlısın ya. Sen ne kadar tatlı. Ay şu duruşunu bir görseniz var. Anten. Çok tatlı lavuk ya. İkidir çarpıyorum bench'e ya. Öf. Spor salonunda kimse yok ya. Hayır diye bağırabilirsiniz ya, biliyor musun? Hayır. Gecenin saat dördünde ya da sabahın saat dördünde kimse yok. Size dinleteyim arkadaş dedim ya. Yaren, buradan da sana sevgiler canım. Ee, off stream, off cam, off record ne diyorsan. Yaren'le konuştum dedim. Insta'da senin belirli düzeyde bir kitlen var, bir takipçin var. Hesap yönetmeyi vesaire biliyorsun. Hani benim de sosyal medya platformlarından işte birini üstlenir misin dedim. Mesaj.
Kanka tabii ki yaparım ama seve seve yaparım hem de sana yararı olacaksa. Bir de harbiden sevdiğim işler. Ben de uğraşmayı özlemiştim. Kendiminkiyle uğraşmıyorum, seninkiyle uğraşayım.
Çok bir şey söylemeye gerek yok biliyor musunuz? Aramızda üç bin kilometre de olsa arkadaş arkadaştır, dost dosttur, kardeş kardeştir. Çevrem konusunda çok şanslıyım, ne yalan söyleyeyim. Hepsine de canım feda olsun. Neye ihtiyaç duyarlarsa ben buradayım. Bunun da zaten bilincindeler değil mi lan? Ha, bilincindesiniz değil mi? <laughs> Hey yavrum hey. Öf, benim de keşke Ogo diye bir arkadaşım olsa. Dedirtmiyorlar bana. Öf, cable machine bicep curl hiç sevmem. Buradan Onur abim, Onur hocamın yazdığı programa da uymakla mükellefim. Hayat da zaten böyledir. Her zaman sevdiğin şeyleri sana yaptırtmaz. O yüzden hayatı hayatın kanunlarına göre oynayıp bunu bu şekilde benimsemek, adapte olmak önemlidir. Cable machine bicep curl. Tiksiniyorum ya. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben bunu yapan bir lavuk gördüm, tamam mı? Fix bunu aşağı aldım, tamam mı? Bu sorun değil de. Adam şey yapıyor abi. Cable geliyor ya. Baba kaçta çalışıyorsun ya? Dur şunu bir boşa alayım da. Cable alıyorsun ya, örnek veriyorum. Adam böyle yapıyor. Ama öyle yapınca benim sıkıntılarım oluyor. Hoş gelmiyor bana bu. Yüzüm dönük bir şeyleri almaya çalışmamın sebebi de odak işte. Bozuldu odağı. Bunu döveceğim şimdi seni ya. Buradayım, buradayım. Buradayım.
Heh, gel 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 gel. Vallahi hadi hayvan gibi ya aynı. Hani robot makine dediğin her şeyi dediğinizi yapar. Hayvanlar yapmaz. Hayvan ya benim gözümde duyguları var bence. Benim belimde de ufak bir ağrı var ya. Gece yatarken benim yatağımın arasında ufak bir boşluk var. Duvara tam yaslanmıyor. Onu yastıklarla doldurmaya çalışıyorum da. Sanırım ondan. En çok sen gıcıldıyorsun ya. Suyum da uzakta. Gitmeyeceğim. Suyu almayacağım çünkü gimbal ayarı bozulur mu? Acaba bir dakika. <laughs> Kaçıncı sete giriyorum ya? Telefon nerede? Telefon da bir yerde ya. Boş spor salonunun avantajları. Boş salonların avantajları ne? Beklemiyorsun. İnsanların pis ter kokusunu almıyorsun. Ferah oluyor. Bağırıp çağırabiliyorsun. Kulaklıksız müzik dinleyebiliyorsun. Duşta mesela ben müziksiz girmiyorum duşa gece geldiğimde çünkü kimse olmuyor. Bir de biz Türklere birazcık alışılmışın dışında gelir çırılçıplak millette duş almak. Burada saunalarda mesela şey, karışık kadın erkek istediği gibi girebiliyor ve çırılçıplak girmek zorundasın ya da havluyla. Ama insanların tercihi çıplak. Telefonu bulmam lazım. Gimbal. Ha orada. Suyun olduğu yerde. Ay kameranın şarjı bitiyor. Şimdi şunu takacağız. Ulan var ya geçişleri de öğreniyoruz ha. Kurguda yapmayı bilmiyoruz ama manuel yapıyoruz ha. Şeydeki açı iyiydi ya. Şurak'taki açı iyiydi. Oğlumun tabancası. Tak tak yapıyor amcası. Batıkan bana bunu taktın ya. Geri dönemedimden sonra ya var ya bench gibi ağzına tüküreceğim ya. Hiç yapmam böyle bir şey. Tanıdık geldi mi? Ee, biraz da siz anlatsanıza ya. Belim ağrıyor ya. Hyper extension'da mı cortlattım diyeceğim de ya yani. Düzenli yaptığım bir şey yani. Gözüm daldı. Keserim ama şimdi. Siz gözüm daldığı sadece duyarsınız. Ama şimdi bunu da eklerim. Of. Bundan sonra bir de makinede biceps çalışacağım. Sonra bitiyor. Sonra güzelce evimize gideriz. Duşumuzu alırız, sonra eve gideriz. Şununla adam ölür mü acaba? Kafaya yese. Bir kilo ama nasıl vurduğuna göre değişir ya. Mesela örnek veriyorum.
Hı, havlum orada, suyum orada, her şeyim bir yerlerde. Bir dakika, mikrofonun konumunu değiştirmem lazım. Mıknatıs göbek dediğimin oralarda dolanıyor şu an. Mıknatıs yok. Subject lost mu? Yok. Dur burada ya. Şöyle çevireyim. Heh. Yapacak bir şey yok. Az geliyor, az geliyor. En azından geliyor. Kulaklıksız gym tuhaf hissettiriyor. Bu da ayrı havalı ya. Ogo'nun YouTube kanalı güzel mi? Bir set de ekstradan yapıp defolup gideriz ya. Acaba kaç dakikalık video çıkacak buradan? Biraz uzun tutmaya çalışacağım gibi duruyor. Algoritma filan o gün bir şeyler dedi de o günle yarın konuşacağız ya. O güncüğüm. Ne yapıyorsun o gün ya? Nasıl gidiyor? <laughs> İyi gidiyor. Hadi bir set daha yapıp defolalım gidelim ya. Şimdi arkadaşlar bittik. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Almanya'da spor salonunda bir gece. Artık bilmiyorum başlık ne olur, ne yaparız bilmiyorum. Ama izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Kendinize çok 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 dikkat edin. Bombastiko videolar gelecek ama birazcık kurgu muhabbetlerini pekiştirmek için biraz cacık içerik üretiyorum şu an. Yapılabilir, elde bulunabilir içerik üretiyorum. Bunu anlıyorsunuzdur zaten. Ee, ama bombastiko içerikler gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi dur, kamera abi gibi kapatalım değil mi? Kamera abi yayını nasıl kapatıyor? Açıyor arkadan şarkıyı. Söylemeyeceğim şarkının ne olduğunu. Böyle sonra atıyor bunu. Kapanıyor yayın. Hadi. Bye. Yak ya biz kendi stilimizde kapatalım. O G out.